Ben şu seferken bugün sizinle iki kulağın kötü yanlarını yaptım. İki kulaktan herkes sinir olur. Fotoğrafta çok fazla yaparsın. Hiç kimse size güvenmez. Ve iki kulak eşek ya da aşkım salak diye başka ayıp şeyler demek oluyor. Bu kadar yaptığımız için iki kulağı ben yapıyorum artık. Salak, öküz filan da diyebiliyoruz. Bir de bir şey diyoruz ama o D M Z. Anlarsınız, yorumlarda yazarsınız D M Z bir hayvan de inek. Allah yaparsınız bunu. Bu çok tehlikeli bir şey. İki kulağın size rica ediyorum ki iki kulağı sakın yapmayın.